Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Manchester City Liverpool maçı ne zaman? Saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. İngiltere Premier Lig'in otuz ikinci haftasında oynanacak olan Manchester City Liverpool maçı on Nisan Pazar günü Etihad Stadyumunda Türkiye saati ile saat on sekiz otuzda başlayacak. Hakem e, Anthony Taylor'ın yöneteceği maçta yardımcılıkları Beswick ve e, Nunn yapacak. Manchester City Liverpool maçı S Sport ve S Sport Plus'tan şifre olarak ekranlara gelecek. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.